Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi hikayemizin beşinci partındayız ve devam ediyoruz. Eğer fazla izleme ve like gelirse devam etmeye de devam edeceğiz. Ne saçma cümleydi lan bu. Her neyse. Hazırsanız o zaman arkadaşlar başımıza neler geldiğini de yani öğrenmek için artık şu videoyu başlatalım. Video başlasın o zaman. Ulan var ya, sürelim şu arabayı. Of be, polislerden de yırttık. Ulan en sondaki market macerası neydi be? Değil mi? Neydi o macera? Aa, bu sefer arkadaşlar hazırsanız işte garip yerime gidiyorum. Benim yerim değil de neyse. Harbi lan. Ben bile daha doğrusunu bilmiyorum nereye gideceğimi. Aa, şöyle. Ay, çekilin lan. Şöyle çekelim şunları. Çarpmadan. Aha, hazırsanız yolumuza devam ediyoruz. Şöyle tabii ki de. Şöyle gidelim. Ya doğru yoldan gidiyorum gibi geliyor bana, bir dakika. Lan arabaya bir şey olmasın. Kötü olur sonra. Lan bu yol sanırım bir yerde bitecek gibi geliyor bana. Ya bakalım bitiyor mu gerçekten ya. Lan var ya, inşallah bir yerde bitmez. Şöyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Sonuna kadar gideceğim yolun. Yok lan yok, bir yerde bitmiyormuş. Ama şöyle bir sorunu dur lan. Arabayı gidin çarptık. Şöyle hmm, sanırım iyi gidiyoruz. Şöyle gitmeye devam. İşte şimdi doğru yerdeyiz arkadaşlar. Köprünün üzerine geldik. Şimdi buradan da sinema gibi bir yer var arkadaşlar haritada. Şimdi hazırsanız biz bu yere gideceğiz. Yani burayı inceleyeceğiz. Diyene kadar da araba çilik çilik olmuşlar. Arabadan eser kalmamış. İşte aranıyoruz. Yani arıyorlar. Açalım bakalım. Kimmiş?
Tommy, it's Steve.
Ulan Steve'miş.
You're a marvel. I'm a marvel. They love us.
Ne var ya?
We are rewriting the record books, pal. We're talking major awards here.
Ne? Boş boş konuşuyor lan adam.
I can put my dad in a home and tell him to shut up.
Buranın girişi var mı acaba?
It's hot, man.
Şöyle.
Hot. H O T.
Evet evet öyle, kesin öyle.
He never believed in me. Never thought I was an artist.
Lan aha kapı açık lan.
And now I've made it. I'm the best damn skin flick director of all time, my friend.
Konuşmaya devam et lan, bitir. Ne diyor lan bu?
And I just wanted to say, it's a pleasure to have met you.
Neyse şu konuşmasını bir bitirsin. Daha sonra bakarız.
I love you, baby. Don't you go changing on me, you hear?
İşte tam burası arkadaşlar. Arkadaşlar ilk bölümde hatırlarsanız arkadaşlar ilk bölümde modsuz oynamıştık ve buradaki kapı kapalıydı. Ama arkadaşlar şimdi mod yüklediğim için kapı açık. Ve oynaması daha da kolay olacak. Bakalım burası neresi?
Ulan yine mi burası lan? Tamam çık şuradan. Hiç uğraşacak durumda değil. Tamam, modla yaptığımız için artık kapı da açıldığına da göre. Aha, burası açıkmış. Şuraya girdik. Burası neresi lan? Aha şurada bir silah var. Şunu al. Lan zaten az önceki silahmış. Şöyle yapacağım. Ben şu taramalı, evet, bunu alacağım. Bu ne, biniliyor mu? Yok, binilmiyor bu. Tahmin etmeliydim ben. Koşarak çıkalım şunun üst katına. Bakalım burada ne işler dönüyor. Ya da normal bir sinema da olabilir. Her neyse. Öyle fazla da bakılacak bir yer değil lan. Şuradan bir ineyim de. Hadi lan in artık. Ha. İşte böyle. Burası çıkış. Burada da bir yer var. Ha, burası da neresi böyle? Aha. Arkadaşlar burası film seti. Evet, tam tahmin ettiğim gibi bakın. Evin içindeyiz. Yani biz değiliz de film seti çekiyorlar. Aa, bizden izinsiz mekan açmak ha. Ulan bunun bedelini sormaz mıyım lan ben size? Bizden izinsiz burada mekan açılamaz. Tüm korumasını öldüreceğim bu evdeki. Aa, geberin. Güzel. Polis arıyor ama fark etmez. Yani yaşamaya hakları yok. Siz kimsiniz de bir kere benden izinsiz bu şehirde sinema film açıyorsunuz. Aa, hepsini de öldüreceğim. Ama önce şuradan bakalım da burası neresiymiş lan? Bir türlü çık çık bitmedi. Hmm, film çekiliyormuş burada da. Ulan her tarafta film be. Aa, zaten film olmak zorunda değil mi lan? Her neyse şuradan çıkalım artık. O kadar gezdik gördük yeter. Değil mi? Çıkalım. Şöyle tabii ki de o bozuk arabaya binecek kadar keriz değil. Ama beni arıyorlar. Ben onu ne yapacağım? Ulan aranıyoruz ama aha burası da neresi? Bir yer var burada da. Aynı yere benziyor. Ama farklı. Yani neyse belki güvenli oluruz diyeceğim de yok lan. Öyle kolay mı sanki? Hayır. Öyle kolay değil güvenli olmak. De burada her yer kapalı. Sokaktan şu tarafa koşacağız ve hayatta kalalım artık şu aramada. Daha sonra da yeni işler peşinde koşarız. Önce şu arabayı da yakalayalım değil mi? Dur lan dur. Aha. Nereye çarptın lan mal gibi? Şunu al, tamamdır. Ulan arabamı çarpıttın. İşini bitireceğim senin. Aa, arabayı ben kendime ayırmıştım bir kere. Adi herif. Neyse yine de binelim. Belki yenisini bulup değiştiririz. De bu gitmiyor lan. Gitsin lan oğlum. Gitmiyor bu. Ne? Şuradaki arabayı araklamam lazım. Lan Böylesine bile daha hızlıyız lan. Aha. Doğru bir dakika canım. Hiçbir yere kaçamam. Bu arabayı ben bir alayım. Bak işte bu kadar basit. Ne yavaşmış lan bu arabada. Ben de bir hızlı bir şey falan sanmıştım. Her neyse. Defol git sen de şuradan. Aha iki tane keriz mal arkadaş ha. Lan arabamın kapısını açtırma. Tamam bu araba güzel. Gidelim o zaman çaktırmadan. Yani inşallah çarpmayız. Her neyse gitmeye devam. Acaba şimdi nereye gitsem? Ulan bir çarpmasanız olmaz değil mi? Adi herifler. Aa, mecbur gideceğiz artık. Şöyle hem buradaki P'ye mi gitsem yoksa K'ya mı? Düşünüyorum da aklıma gelmiyor. Her neyse. Şöyle köprünün sonuna kadar ilerleyeceğim hazırsanız. Ve daha sonra bir yer bulurum ben. Haydi o zaman basalım gaza. Ben haritanın sonuna varana kadar arkadaşlar malum akşam olur. Bu yüzden de ben hemen videoyu durdurup varacağım oraya. Aha bunlar kim? Aa, tam gidiyordum arkadaşlar, bu serseriler geldi önüme. İkinizi bitireceğim. Çilen. Aa, yanlış adama bulaştım. Şöyle yapayım. Hepsinin işini bak böyle kolay bitiririm. Sokak serserileri size. Bak bu serseriler yüzünden de aranmaktan bıktım lan. Harbi diyorum bu sefer onlar yaptı arkadaşlar. Ulan ben motorumdan indirdim. Utanmaz herifler. Aa, işte ve ikiniz de böyle öldürürler. Her neyse yola gitmeye devam edelim. Nerede kaldı lan bu K'ya bir varamadık değil mi? Çekilin lan çekil. İyiymiş ya, motora bir şey olmuyor. Bakın motorun iyi tarafı. Her neyse şu yoldan ilerleyeceğim. Neredeyse vardık gibi bir şey. Bir dakika sanırım burası düşündüğüm yer arkadaşlar. Ki inşallah öyle bir yerdir. Burası sanırım bir dakika hurdalık mı lan? Hurdalık falan olur. Fazla da olmaz aslında da neyse. Boş ver. Şuradan çıkılıyor mu bir yere? Yok sanmam. Asıl bu binalar. Yanlış binaya girdim. Kim lan o bana ateş eden? Kim lan? Kim oluyor? Birisi ateş ediyor bana hem de aranmadım halde. Defolun lan. Bak sokak serserileri de her yerde. Her neyse şu taraftan gidelim. Neredeyse vardık. Evet vardık zaten. İşte burası.
Aa, gördüğünüz gibi beş bin dolarımızı da alalım. Aa, hurdalık ve sanırım bunlar benim adamlarımdır. Evet. Haydi o zaman. Siz burayı iyi koruyun ve bana da bir araba ayarlayın çabuk. Ya, tamamdır. Arabayı hazırladılar. Ve ben de bindim, güzel arabaymış. Şöyle teşekkür edeyim. Aa, sağ olun dostlar. Abi yine de üst kata çıkayım bakalım buradakileri de temizlemiş misiniz? Biliyorsunuz arkadaşlar benim bir villam var, yani malikane demek. O yani villa değil. Aa, şimdi siz burayı iyi koruyun. Bu mekanın sahibi artık benim. Buradaki arabaları düzeltip satacaksınız ve o paraları da bana vereceksiniz. Aa, güzel. Emri de verdik. Şimdi binelim. Her taraf benim adamlarımla kaynıyor. Güzel. Çetemizi vurmuşuz. Ve güzel şeyler de yapmaya devam ediyoruz. Acaba şimdi ne yapsam? Şimdiki hedefim ne olsa yani? Aha, çatışma çıktı yine. Ulan neyse. Ha, gördüğünüz gibi yine aranıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir abi. O ne lan? Ha? Ne çabuk lan. Hemen yakaladılar şerefsizleri bizi. Her neyse boş ver.
There's gonna be hell to pay.
Ha, biz şöyle mekanımıza gideceğiz. Ulan iki sokak serserisi yüzünden polise ateş ettik lan. Her neyse. Yanlışlıkla bile olsa polise değdi artık o mermi. Şöyle çekil git bakalım. Tamam. Lan bunlar beni nereden buluyor ben onu anlamıyorum. Keriz herifler. Şöyle bakalım. Yanlış yoldan gidiyoruz lan. Şöyle. Evet. Şöyle malikanemize varıp güçlenelim. Tamam. Şarkıya bak lan. Süper gidiyor. Güzel. Aha. Çetemle güzel bir araba garajını ele geçirdik. Yani hurdalı. İyi bir yermiş gibi söylüyorum lan bir de. Her neyse şöyle ilerleyelim. Malikanemiz neredeyse artık varmış gibi bir şeyiz. Vardık mı lan yoksa? Bir dakika, malikane o tarafta kaldı lan. Böyle uçarak gidelim. Evet. Değdik ama olsun. Vardı. Sonuç sonuçtur. Hazır mısınız? Bu sefer iyi bir operasyona çıkıyoruz. Bak şuna bak. Şuraya nasıl yiyip dökmüş ya şerefsizi. Her neyse hazırlanın. Gel bakalım. Sen de gel. Ve son olarak da sen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çetem hazır. Şimdi dörtlü bir araba bulmam lazım. Bildiğiniz gibi benim lüks arabalarım iki kişilik.
Nerede kaldılar lan? Gelin lan. Lan gelsenize. Her neyse. Gördüğünüz gibi çetemiz... O ne yapıyor lan orada? Vallahi şeytan diyor şimdi ağzının ortasına yapıştı. Gel lan buraya. Heh, tamamdır. Aa, benimle gel. Şimdi sizinle beraber güzel bir operasyon yapacağız. Anladınız mı? Operation. Gelin bakalım. Her neyse. Aha. Cephanelik de buradaymış. Güzel. Şunu alacağım. Direkt. Alamıyoruz değil mi? Oha lan. Aa, şimdi bitireceğim de neyse. Ne yapıyorsunuz lan? Dans ediyorlar. Şunlara bakın. Silahımızı değiştirelim de yumruk. Evet. Gelin benimle. Geliyorsunuz mu? Evet. Geliyor çekezler. Gelsenize lan. Her neyse. Silahlarınızı da ne olur ne olmaz diye çıkartın. Aha, Taksim çalsam. Yok lan, o kadar kerize mi benziyor bir çete olarak? Her neyse, şu arabayı araklayalım da olsun bitsin. Bu araba artık benimdir. İn lan arabamdan. Arabam oldu artık bakın.
Germs cause dyslexia and leprosy.
Lan polis tam yanımızdan geçti ama aramıyor bakın.
Thank goodness there's Blox.
Güzel. Haydi o zaman.
Blox sends germs running like refugees.
Grupça saldırı.
Just add a few tablespoons to your child's bath.
Ha, güzel.
Put them in the tub.
Ulan var ya, çarpmasak iyi olur böyle güzel bir günde.
Presto! That tingling sensation is germs dying.
Haydi o zaman.
Now your child is and is one hundred percent germ-free.
Nereye gidelim? Nereye? Hmm, bir düşünmem lazım. Hmm, acaba nereye gitsem iyi diyecektim ki buldum nereye gideceğimi. Ha, tabii ki de en iyi yer. Market. Soymak için.
Endorsed by the Society for a Cleaner America. It uses a patented formula developed by the Pentagon for use in the field.
Hazırız. Şöyle.
Now it's available for your home.
Market soyalım lan, bir özlemişim. Ha, güzel. Benimle gelin. Ulan kerizlik yapmayın lan. Benimle gelin oğlum. Kerizlere baksana sen. Şimdi ben bunu döveceğim. Benimle beraber siz de saldırın. Anladın mı sen? Sokak sers. Şunu lan. Bir işe yaradıkları yok ha. Söyleyeyim. Bu yüzden bunları vuracağım bak. Lan resmen yanmaz. Aha. İşte bakın böyle. Gördüğünüz gibi bir ateş ettiler adamların. Adamı yok ettiler lan. Her neyse. Bana saldıran herkesin işini bitirir zaten benim çetem. Kerizlere baksanıza lan. Gelin size bir şey olmasın, bana lazımsınız. Şimdi şu sarhoş kadının paralarını alacağız. Gelin. Ulan yanlış adamı vurdum. Her neyse. Bana saldırırsa işini bitirin. Geliyor lan. Lan ne yapıyorsunuz lan? Bitirsenize işini. Ne alt ayarlıyorsunuz bilmiyorum lan. Değil mi?
Ulan bitirin şunun işini. Bitirin lan. Bitirin. Ha işte böyle herkes toplanıyor güzel.
You drunk or something?
Gelin şimdi benimle. Ulan üçü de birbirine nasıl tokşuyor onu anlamıyorum. Gelin lan. Kerizlere bak hele la. Bu tarafı bir market soyacağız gelin. Şimdi bitireceğim lan şimdi. Her neyse bir daha. Şöyle değil. Tabancayla. Ellerini havaya kaldır tüm paraları da ve. Aha, paraları çıkardı. Al şu paraları. Tamam paralar tamamdır gidiyoruz. Haydi be millet gidelim. Binin oğlum arabaya. Geliyorlar mı hala benimle? Ay sizin var ya ben. Kaçtılar lan. Bu biniyor bu biniyor. Güzel bu adam temiz çıktı. Bin lan. Ulan var ya biri yorgun diğeri de binmek istemiyor nedense. Binin oğlum. Binin. Allah sizi kahretmesin. Ha, marketin içinde kaçışıyorlar lan. O zaman iki adamımı geride bırakmak zorundayım. Bir tane kerizle kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Ulan market soygunundan iyi para çıkardık ama bu paralarla sağ çıkmamız lazım. Aksi takdirde ölürüz. Gayet normal bir sebep. Haydi o zaman. Ölmemek için hem de haydi bakalım. Şu kumluk alanlara gireceğiz arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Oo, tatil yerlerine gidersek yani orada polisin ne işi var değil mi? Orada polis molis olmaz. Orada belki <laughs> her taraf kaynıyor ya. Olmaz ki bu. Arkadaşım geliyor mu polis? Yok gelmiyor. Tamam atlattık sanırım. Bu <laughs> yine karşıma çıkıp duruyor lan bu polis kerataları. Yani illa gelin de beni öldürün diyorlar. Bakın. Ulan araba artık gitmiyor lan. Aa, polislere ateşe. Polisle çatışacağız anlaşılan. Güzel. Gelen var lan hala var gelen. Ateş et şunlara çabuk. Aa, benimle beraber öleceksin ya da bana mı vuruyor? Yok lan polisler geliyor. Ben de birisi bana vuruyor sandım. Yani benim adamım. Lan öldüm adamım tüh be. Aa, benim adamım öldü. Artık yaşatamam. Gelin bakayım buraya siz. İşte budur. Aha. Helikoptersiz kesin helikopter. Gelmiş bile lan. Ulan alçak helikopter. Vur lan şunu. Düşür. Düş lan. Düşmüyor lan. Düşeceksin. İşte bu kadar.
Çetemizle güzel hikaye kurduk resmen. Ama her şeyin de bir sonu vardır. Bin şu arabaya. Yani ölmek istemiyorsan bin, değil mi? Her neyse, bu araba da fazla iyi gitmiyor ama idare edince. Ne yapalım lan, ölmek mi istiyorsun değil mi? Aha, mafyalar da geldi tam o. Ya bu kadar da değil be. Oha lan, ama araba iyi gazlıyor ha. Kurtulabilir miyiz bilmiyorum çünkü mafyalar polislerden daha tehlikeliler. Bakın geldi orada. Bunlar kötü mafyalar. Hem benim rakibimler arkadaşlar bunlar. Ha, polisin beni aramasından istifade ettiler. Soysuzlar. Haydi o zaman. Çetemin zaten diğer üyeleri arkadaşlar çoktan mekana kaçmıştır. Lan aptal herifler. Bir dakika. Tank falan gelmez ki lan. Yok, gelir, kesin gelir. Tank sonuçta değil mi? Çekilin lan mal herifler. Onlar da yani iyice kendilerini mafya sandılar. Değiller mi lan sanki? Ha, bana ateş edecekler birazdan. Bu yüzden kaçmayı öneriyorum kendime. Kaçmayı. Ya da bir dakika. Kaçmayacağım. Eski mekan var ya arkadaşlar, oraya gideceğim zorunda. Evet. Ha. Eski mekanım beni kurtardı şimdi ama. Ulan var ya alçaklar. Yaşatır mıyım oğlum lan ben sizi? Öldürürüm. Bak böyle. Gördün mü nasıl öldü? Süper öldü ama. Her neyse. Polis girir mi lan buradan içeriye? Yok, giremez. Sanırım lan kapıyı kırmaya çalışıyor polis. Alçak polis. Girdi sanırım. Şunu al çabuk. Evet. Bunlar gerek bile yok ama yine de bunları da alacağım. Sniper ha? Sniper. Sniper niye alıyoruz ki lan? Hiç gereği yok. Bunu alamıyoruz çünkü bir sürü silah var zaten. Böyle yapıp değiştirsek mi bir dakika? Evet, al şunu. Şimdi bittiniz oğlum siz. Hepinizi yakmadan bırakma. Son gücümü kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki de ne diye sormayın, ateş silahı. Ulan. Kime bulaşıyorsunuz lan siz? Köyün delisi gibi çıkıyorum lan böyle de. Gelin bakayım buraya dostlar. Ulan burayı ben size mezar etmez miyim oğlum lan? Dışarıdaki herkesi işte böyle yakarım. Ha, bir dakika, şöyle iyi bir poster çekeceğim kendime. Bakın. O ateş adam. Gördünüz mü? Nasıl uçtu havaya? Mafyaymış. Gelin lan, mafyaysanız kaç kadar değil mi? Siz kimsiniz oğlum? Kendini mafya sanan kes. İşte böyle yanıp ölür. Kül oldu lan adam. Yuh. Ama bir sürü adam var hala kapıda. Hepsini de öldürmem lazım.
Haydi o zaman. Çıkamam ki lan. Ölürüm. Ama hepsini böyle yakarak öldürürüm ben. İşte öyle süper bir gücüm var. Gelin lan gelin. Polis molis dinleme ne de mafya dinleme. Hepinizi öldüreceğim. Belki tüm ordularını arkadaşlar üzerime attılar ama ölecekler. Bakın dışarıda resmen kıyamet kopuyormuş lan. Heh, işte tam istediğim şey. Şimdi ağır silahı bırakıp kaçmak var. Şöyle süper, evet bu silahı aldık. Şimdi hızlıca kaç. Kaç abi kaç. Aha bunlar kim lan? Bunlar kim lan? Ben manyaklarla uğraşacak halim yok. Oha lan polis kaynıyor şehir resmen. Bu ne lan? Kaç kaç. Kaç lütfen kaç. Ulan mafyalarla uğraşacak durumda değilim şu an. Anladınız mı mafyacım? Algılamıyor sizi. Aha. Ulan. Ulan beni siz öldüremeyeceksiniz. Beni öldürmek polisin hakkıdır. Ulan alt tarafı market soyduk, kaç yıldızlar anlıyorsun. Ulan aha. Aa, suda ölmek varmış ha. Kaderde. Çık lan bari arabadan öl öl. Yok lan yok. Hiçbir şeye ayrı yok artık. Bizim efsanemiz buraya kadar. Oha lan. Çok kötü öldük ama. Değil mi? Ulan alt tarafı market soygun. Nasıl ölürüm lan ben? Ona şaşırdım bir anda. Aa, her neyse. Şu arabayı da çalalım artık. Tamam artık dediysek yani alıştım da o yüzden diyorum artık bunu. Haydi in, in teyze in in in. Tamamdır. Ha, o, o zaman ufaktan ufaktan şu videoyu da bitirelim değil mi? Oha lan arabaya bak, canavar resmen. Ha, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer bu videomuzu sevdiyseniz arkadaşlar o zaman bildiğiniz gibi kanalıma abone olup videolarıma da rica etsem like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi acayip çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bay bay arkadaşlar. Ne biçim gidiyorsun lan araba? Ama iyi ki çarpmadı bu sefer, görüyor musun? Evet arkadaşlar. Bay bay. Lan bir çarpma lan. Haydi o zaman. Ben ve bu araba kaçar.